bin dokuz yüz elli iki yılının Aralık ayında Londra şehrini beş gün boyunca sis kapladı. Oluşan sis, görüş mesafesini o kadar düşürmüştü ki araç trafiği neredeyse durmuş ve insanlar evlerini bulmak için çitler boyunca el yordamıyla yürümek zorunda kalmıştı. Öldüren sis olarak bilinen bu dumanlı sise neden olan faktörlerden biri, o sene şehirde hakim olan ve normalin altında seyreden sıcaklıklardı. Günlük ortalama sıcaklık seksen yıllık ortalamanın altında olunca, şehir halkı soğukla mücadele etmek için, fabrikalar ve elektrik santralleri ise üretime devam edebilmek için çok daha fazla miktarda kömür yaktı. Düşük kalite kömürlerin yakılması sonucu açığa çıkan kükürt dioksit ve bunların kimyasal olarak dönüştüğü sülfürik asit, yoğun miktarda hava kirliliğine sebep oldu. Bu duruma o günlerde şans eseri neredeyse hiç rüzgarın olmayışı ve coğrafi faktörlerin etkisi de eklenince, kirli hava atmosfere yükselip dağılmak yerine yere yakın seviyede hapsoldu.